Esma Hanım. Heh, şükür.
Aman Allah'ım, kimler gelmiş?
Bir şey söyleyeceğim de. Ne oluyor Zumur? Merhabalar <laughs> öncelikle de.
Merhaba.
Yedek sunucu.
<laughs> Siz gerçekten bıkmadınız.
Sana bir şey olursa diye şefim.
Bir şey mi? Mesleğin şeflik mi?
Evet.
Yanlış gelmişiz.
Üzeceğim sizi ama maalesef.
Ama gerçekten ayıp ya. Direkt mutfağa giriyorum. Hiç oturma odasına falan mı? Ailenle yaşıyormuşsun.
Evet.
O zaman direkt mutfağa geçiyorum ben.
Tamam, geçelim.
Hoppa. Güzel. Kaç kişi yaşıyorsunuz bu evde?
Biz 6. 6 kişi.
Kaç artı bir bu ev?
3+1.
2, 2, 2 yetiyor dolar. <laughs>
Şefim, bu evde 6 kişi artı mükemmel bir makine var.
Evet, seni üzeceğiz ama burada.
Ne bu?
Ama senin ne bu diye sorman enteresan değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ne alaka, burası profesyonel bir mutfak değil mi?
Anlatayım isterseniz, bilmiyorsanız. Ben aşçı olduğum için profesyonel makinelerle çalışıyorum.
Vakit kaybetmeden tut yumurtaları.
Ben merak ediyorum ama makinenin menüsünü.
Gerek yok.
Sende yok mu şefim?
Ben de mi? Almadım.
Neden?
Ben evlenmeyi düşündüğüm zaman çeyizimi almayı düşünüyorum.
Öğreteceğiz.
Daha da öyle bir kararım olmadığı için şimdiden almadım.
Peki Esra Hanım, siz evlenmeyi düşünüyor musunuz?
Biz aşk meşklerini kaldırdık rafa.
Bu bizim kuşağın çeyizi. Sen kaç doğumlusun?
95.
Ben 97, 2 sene var aramızda. Sıkıntı. Gel.
Esma Hanım'ın buzdolabı belli ki gün içinde çok sık açılıp kapanıyor. En üst rafta bilimum kahvaltılıklar ve büyükçe bir kase içinde çilek var. Sebze meyve bölümünde taze fasulye ve yeşillikler görüyorum. Ve derin dondurucu. Bakalım Tahsin Şef, Esma Hanım'ın buzdolabındaki hangi malzemelerle hangi yemekleri yapacak?
Gel bu oh. Bir koca kavanoz kavurma mı bu?
Evet.
Nerelisiniz?
Elazığ. Elazığ'dan geldi zaten o.
Gelme mi?
Evet.
Azıcık o tarafa bak ama.
Bizim her şeyimiz zaten annem yazın gidiyor, organik yapıp her şeyimizi getiriyor. Dolabımızda saklıyoruz.
Şuraya bak. Bu ne bu kadar?
O çökelik.
Çökelek.
Çökelik.
Çökelek.
Suyu akıyor şefim.
Üstümüze damlamasın.
Bu böyle basma peynir gibi değil mi?
Evet.
Dolabın doluluk oranı nasıl?
Her şey var ama hazır. Ne turşusu bu?
O salatalık turşusu.
Neden kırmızı?
Bizde öyle yapıyorlar.
Hadi açıkla. İçinde mor lahana vardı ondan.
Neden?
Ya da mor havuç.
Bakayım mı?
Bu salata değil, acur turşusu bu.
Lahana, acı turş.
Acur, acur.
Acı. Annem yapmıştır, annem yapmıştır.
Bugün iki şef arasında kıyasıya bir yarış olacak gibi bir enerji alıyorum.
Bence de. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey mi olmuş mudur? Biz açtık ama bunu.
Olmuştur.
Bu bildiğin acur.
Acur mu, biber mi?
Bu acur.
Bir bakabilir miyim?
Dur. Acur salatalıktan hallice bir bitki. Ses duyuyor musunuz mu?
Duymaz mıyım? Kütür kütür.
Bak şurayı kopartayım. At. At ağzına.
Abici bunda mor lahana var o zaman.
Evet, rengini versin diye.
Onu ben bile biliyorum. İçine mor lahana koyunca rengi böyle olur. Neden hava atıyorsun ki şefim?
Ama o bilmiyordu.
Biliyor, biliyor. Kabul et şefim. Bugünkü ev sahibimiz de şef diye kıskanıyorsun değil mi?
Kıskanıyor. Şu an geldiğinden beri morali alt üst oldu zaten.
Neyini moralim alt üst olacak ya? Bugüne bugün sunucuyum. Allah'ıma şükürler olsun.
Eyvah düşecek.
Ne yapıyorsun Zumur ya?
Bir şey yapmıyor.